Efendim Enes bin Malik'in bir başka hadiste de şöyle diyor. Allah iyiliğini dilediği kulunun cezasını dünyada verir. Fenalığını dilediği kulunun cezasını da kıyamet günü günahını yükleyip gelsin diye dünyada vermez. Allah Allah. Bak işte. Hangisini tercih eder insan? Akıllı insan. Dünyada temizleyeyim gideyim diye. Zina eden bir kadın Peygamber Efendimiz'e geliyor, diyor ki ya Resulallah ben yanlış bir şey yaptım diyor. Beni Allah'ın hükmü neyse onunla temizle diyor. Allah'ın huzuruna böyle gitmek istemiyorum. Resulullah Efendimiz aklın başında mı diyor sen? Bir dakika diyor. Git bir düşün gel diyor bir daha. Kendine gel ondan sonra. Bir müddet tekrar geliyor, aynı şeyi söylüyor. Peygamberimiz diyor ki bakın bakalım bu meczup mu ne? Bir şey mi işte kendinde değil herhalde. Yok ya Resulallah biliyorsun kendinde. Öyle olunca Peygamber Efendimiz müşfik, şefkatli, merhameti gereği çocuğu da var. Daha doğrusu hamile. Diyor ki git çocuğunu doğur ondan sonra gel diyor. Ya Resulallah ya o doğana kadar bana bir şey olursa ne olacak benim halim? Bak nasıl bir vicdan, nasıl bir iman. İşte tövbe ve istiğfar dedim, tövbe. Yaptığı işten büyük pişmanlık duyuyor ve burada neyse cezası çekeyim diye huzur ilahiye böyle gitmeyeyim diyor yani. Neyse çocuğun doğuruyor geliyor. O geçen süreyi nasıl geçiyor tabii öyle. Resulullah Efendimiz diyor ki git iki yaşına kadar çocuğunu emzir gel diyor. Hep böyledir. Allah'ın hükmü bu. Eğer böyleyse başka yapacak bir şey yok. Kayırma yok. O hüküm verilecek. Yerine getirilecek. Efendim neticede tekrar geliyor. Bunun üzerine recm cezası uygulanıyor. Herkes eline taş alıp attığında birisi de bir kemik parçasıyla atarken Allah'ın laneti senin üzerine olsun, niye böyle bir cürm işledin diye böyle hınçla atarken Peygamberimiz bunu duyuyor. Allah sen diyor Allah'ın lanetini nasıl diyor kardeşine şey yaparsın diyor. Nasıl böyle ifade kullanabilirsin? O öyle bir tövbe etti ki onun tövbesi yeryüzüne dağılsaydı bütün günahlara yeterdi, günahkarlara yeterdi. O öyle bir tövbe etti ki onun tövbesi yeryüzündeki bütün günahkarlara dağıtılsa yeter. Sen ona Allah'tan merhamet dilemen gerekmez mi ya? İnsan kınadığını yaşamadan gitmez bu dünyada. Allah korusun. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Öyle bir tövbe vardır ki efendim <clears throat> altlarından ırmaklar akan cennette peygamberleriyle beraber barınır diyor. Rabbena etmim lena nurana vaghfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Ya Rabbi nurumu tamamla, önümde arkamda. <clears throat> Sen her şeye kadirsin ya.